A B D Başkanı Donald Trump B M kürsüsünden dünyaya hitap etti. Birçok konuda iddialar öne sürdü. Ancak konuşmayı inceleyen A B D basını Trump'ın küresel ısınma, göç ve seçim anketleri konularındaki iddialarının birçoğunun doğru olmadığını ortaya çıkardı.
Bir yandan soykırımı finanse ediyor, bir yandan manipülatif söylem ve iddialarla dünya kamuoyunu yönlendiriyor.
Great wealth. It could be one escalators on the way up.
A B D Başkanı Trump, Birleşmiş Milletler Kürsüsü'nde yaptığı konuşmada iklim politikalarından göçe, enerji kaynaklarından kendi popülaritesine kadar pek çok konuda ilginç çıkışlara imza attı.
I want to do this. Are going to hell. Teleprompter that didn't work.
İddiaları ise A B D basınında gündem oldu. C N N International ve A B C News gibi medya kuruluşları Trump'ın iddialarını yalanladı. Peki A B D basını Başkan Donald Trump'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki açıklamalarını nasıl gördü? Özellikle iklim değişikliği ve enerji iddiaları değerlendirildi. Trump, B M'nin iklim değişikliğinin sonuçlarına dair öngörülerinin yanlış olduğunu söyledi.
Energy.
Güneş ve rüzgar gibi temiz enerji kaynaklarının işe yaramadığını ve fosil yakıtlardan daha pahalı olduğunu iddia etti. Trump, iklim değişikliğini dünyaya yapılmış en büyük aldatmacı olarak nitelendirdi ve küresel ısınma sahtekarlığı ifadesini kullandı. Ancak küresel ısınma bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçek. NASA'ya göre iklim değişikliği küresel ısınmayı da kapsıyor. iki bin yirmi üçteki B M İklim Değişikliği Paneli'nin raporundaysa insan faaliyetleri özellikle sera gazı salımları yoluyla küresel ısınmaya kesin olarak neden olmuştur ifadesi yer aldı. Yani Trump'ın bu sözleri de doğru çıkmadı.
Then a teleprompter that didn't work.
Bir diğer yandan Trump, Çin'in rüzgar türbinlerinin en büyük üreticisi olduğunu ancak ülkede çok az rüzgar çiftliği bulunduğunu iddia etti. A B D basını bunun da yanlış olduğunu yazdı. Çin, devasa kara ve deniz rüzgar çiftlikleriyle rüzgar enerjisi üretiminde dünya lideri konumunda. Bir diğer konu Paris İklim Anlaşması. Başkan Trump, A B D'yi aldatmacı olarak nitelendirdiği Paris Anlaşması'ndan çektiğini, çünkü ülkesinin herkesten fazla bir tutar olan bir trilyon dolar ödenmesinin istendiğini belirtti. Ancak bu doğru değil. Biden'ın hedefi yıllık on bir virgül dört milyar dolardı, Kongre ise bu rakamın bile altında bir bütçeyi ancak onayladı. Eski Başkan Joe Biden'ın dönemindeki göç verileri de yanlış. Trump sadece bir yıl önce milyonlarca insan akın ediyordu, beceriksiz Biden yönetimi boyunca toplamda yirmi beş milyon dedi. Ancak A B D verilerine göre Biden yönetiminde toplam göçmen girişimi on bir milyonun altında. Başkanın yanıldığı bir diğer konu kendisine yönelik desteğin artması. A B D Başkanı B M'deki konuşmasında bu sabah şimdiye kadarki en yüksek anket sonuçlarıma sahip olduğumu gördüm. Bu ekonomi ve göç politikamız sayesinde ifadesini kullandı. A B D basını ise kamuya açık anketlerde Trump'ın onay seviyesinin salı günü itibarıyla yüzde kırk üç olduğunu ortaya çıkardı. Yılın başında bu oran yüzde elli iki idi.